Yapay zeka konusu son dönemin ve gelecekte konuşacağımız konuların belki de başında geliyor. Ama bu konuda Birleşmiş Milletler'in bir uyarısı var. Yapay zeka çağrısı, bir moratoryum çağrısında, acil bir moratoryum çağrısında bulundu Birleşmiş Milletleri. Nedeni güvenlik riski oluşturabilir ve insan hakları ihlali olabilir. Bu konuyu detaylıca ele alacağız. Avukat Cüneyd ALTIPARMAK karşımızda. Sayın ALTIPARMAK, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Gökhan Bey.
Teşekkürler. Her teknolojide olduğu gibi gereğinden fazla, daha doğrusu amacının dışında kullanıldığında tehlike oluşturabilecek bir durum yapay zeka. Hangi noktadayız? Yani o sınırı koyacağımız gereken noktada mıyız ve bunun ötesi ne olur?
Bu konuyla ilgili araştırmalar yapan bir hakim var, Wendy Chang diye. Onun bir sözü var, diyor ki teknoloji ve insan arasındaki sınırın nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Yani şu anda yaşanan sorun ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet'in yaptığı açıklama da bu yönde aslında. Moratoryum çağrısında bulunuyor. Moratoryum her zaman duyabileceğimiz bir çağrı değil. Bu bir farkındalık uyandırma ve dikkat çekme adına Birleşmiş Milletler'in başvurduğu uluslararası hukuktaki bir kavram, bir yol. Şöyle diyor, bu yapay zeka çalışmalarıyla ilgili biz yüksek tehdit algılıyoruz ve bu tehdit ortadan kaldırılana kadar yapay zeka çalışmalarını durdurulmasının doğru olacağını düşünüyoruz anlamına geliyor bu çağrı. Bu çağrı bir ilk ama uluslararası hukuk anlamında bir anlam ifade etmesi anlamında bir ilk. Daha önceden Stephen Hawking'in veya işte Cambridge Üniversitesi'nin, Rusya Bilimler Akademisi'nin yaptığı buna benzer açıklamaları da biz bilimsel anlamda okumuştuk ve değerlendirmiştik.
Peki 2017 yılında ben notlara bakıyorum. Yine yapay zekanın risklerini araştırabileceği bir topluluk, daha doğrusu Birleşmiş Milletler buna yönelik bir çalışma da yapmış 2017 yılında. Aslında yeni bir şey değil ama şu anda geldiğimiz nokta insan hakları konusunun ihlali konusunda bir risk teşkil ediyor mu? Şu an ne noktadayız?
Şimdi yapay zeka dediğimiz şey hayatımızı kolaylaştıran bir şey ama bir yandan da öbür yandan da insan hakları ve bazı suçların işlenmesi, manipülasyonların yapılmasını da yapay zekanın kolaylaştırdığını görüyoruz. Yani öngörü, önleme ve hafifletme, yapay zekanın kötü niyetli kullanımına ilişkin bir rapor bu. Bu raporda mesela şöyle bir şey geçiyor. Mobeselerin aktif gözlemci haline getirilmesi, insanları takip eden bir araca dönüşmesi, taciz veya şantajın sistemli bir hale getirilmesi, suikastlerin veya cinayetlerin geride iz bırakmayacak biçimde işlenebilir duruma gelmesi yapay zekayla mümkün. Bunun yanında kişisel verilerin korunması, özel hayatın gizliliği, masumiyet ilkesinin ihlal edilmesi, özellikle Şu da konuşuluyor mesela kolluk çalışmalarında veya suçluyu ararken yapay zekanın kullanılıp kullanılamayacağı, tıbbi tanıda yapay zekanın kullanılıp kullanılamayacağı güncel ve bilimsel gelişmeler. Bunların tamamının insan hakları bağlamında sorunlar üretmesi mümkün. Sanal alem de gerçek alemden farksız biçimde insan hak ve hürriyetlerine uygun bir şekilde dizayn edilmeli. Yani Birleşmiş Milletler raporunun, Birleşmiş Milletler'in yaptığı bu açıklamanın bu yönde de önemli bir vurgu olduğunu düşünüyorum. Özellikle sosyal medyadaki manipülasyonların otomatikleşmesi ki bunu son dönemde Türkiye'de biz çok gördük. Bunun tamamının yapay zeka üzerinden meydana gelebileceği, geldiği durumunda gözetmek gerekiyor. Toplamına bakarsak aslında insan haklarının temelden sarsabilecek ve özellikle gizli kalması, bilgilerin deşifre edilmesi, bilgilerin depolanması noktasında yapay zekanın kullanması, bu bilgileri, bu verileri kullanması ileride insanlık açısından ciddi bir tehdit oluşturabiliyor ve hukuki bir sorun doğurabiliyor.
Hı hı. Peki ülkelerin bu çağrıya yanıtı ne olacak? Şimdi iklim krizinde de gördük aslında işine gelmeyen bir durumda o çağrıya yanıt vermeyebilirler ülkeler. Örneğin sera gazının azaltılması konusunda da bazı çağrılar yapılıyor ama bu konuda örneğin Amerika, Çin, Rusya gibi ülkeler başı çekiyor ve bir türlü o ortak noktada buluşulamıyor. Bunda da benzer bir şey mümkün olur mu? Direnç gösterir mi ülkeler buna?
Bu moratoryum çağrısı bir kere zaten bağlayıcı bir çağrı değil. Ama dikkat çekme ve farkındalık uyandırma adına özellikle bu konuyla ilgili şikayet eden ülkelerin haklılığını gösterme anlamında önemli bir çağrı. Hiçbir devletin bunu resen böyle otomatikmen harekete geçirebileceğini ben tahmin etmiyorum. Ama şöyle bir durum var. İleride birçok ülkenin bu durumdan doğacak sorunları gündeme getirmesiyle beraber uluslararası bir kamuoyu oluşacak. Ben bunu kıymetli buluyorum. Yani yapay zeka gelişmeleri ve insan hakları boyutunda özellikle insan hakları hukuku bağlamında çalışan kimselerin dikkatinin çekilerek bu konuyla ilgili çalışmaların, bu konuyla ilgili sempozyum, konferans çalışmalarını yaparak uluslararası bir kamuoyunun oluşturulması gerekiyor. Bu kamuoyu ancak devletlere baskı yapabilir. Ama bu çağrı üzerine bir devletin yapay zeka çalışmalarını durdurduğuna dair herhangi elimizde bir bilgi veya haber ulaşmış değil.
Peki. Şimdilik tabii insanlara bağımlı halde bu yapay zeka. Bunun çığırından çıkması mümkün mü? Zaten buna yönelik bir çağrı yapılıyor herhalde anladığımız kadarıyla ama.
Yani şimdi sorun yapılan çağrı insan haklarını ve etik ilkeleri ihlal etmesi. Şimdi biz yapay zeka dediğimiz alanı iki temel esas üzerinde, yani yapay zeka hukuku dediğimiz zaman iki temel esas üzerinde inşa ediyoruz. Birincisi etik kurallar, ikincisi de insan hakları hukuku. Yani etik kurallara uyması gerekiyor. İşte buradaki bir kodifikasyonun veya şeyin kanun veya mevzuata ilişkin Bir düzenleme mevcut değil tüm dünyada. Ama etik kurallar var yapay zeka ile ilgili. Bir de bunun üst normu olan insan hakları hukuku boyutu var. Peki bununla ilgili devletler ne yapabilir veya bu konuyla ilgili ihlallerin boyutları çığırından çıkabilir mi? Bununla ilgili Hawkins'in sözü var. Zaten diyor ki biyolojik olarak evrimi sınırlı olan insanla algoritması teknik olarak, sistematik olarak gelişen bir yapay zeka. Bunun ikisini karşılaştırdığımızda bir kere bir sorun çıkacağını görüyoruz. Zaten hukukun burada korunması gereken insanların tamamını ele geçirebilecek bir yapay zekanın ortaya çıkması durumunda mevcut durumu oluşturan hukuk sisteminin de iflas edeceği boyutu. Yani üçüncü noktası da bu. Yani bir etik kurallar var, bir insan hakları boyutu var. Bir de sizin biraz önce belirttiğiniz gibi bu çalışmaların çığırından çıkıp insanların yerine geçebilecek bir modifikasyona veya bir sürece ilerlemesi halinde hukuk dediğimiz şeyin kendi kendisini imha etmesi sorunu var. Kendi içerisinde matruşka gibi birçok problem üreten bir konu var karşımızda. Yapay zeka mesela en son telif hakları ile ilgili bir problemle karşımıza çıktı. Bir sanal bir sistem üzerinden soyut resim üreten bir yazılım bir başka resime, gerçek bir resme benzeyince bir telif hakları krizi ortaya çıkardı. Biz bunun gibi mesela robotların işlediği suçlar veya sistemin otomatikmen ürettiği dolandırıcılık suçları nedeniyle de birçok hukuki olayı görmeye başladık ve başlayacağız.
Peki. Sadece devletle değil, değil mi? Burada şirketlere de çağrı var. Örneğin özel şirketler var. İşte Facebook, Google. Bunlarda da insan hakları ihlali belki de hali hazırda şu anda bile olabilir. Belki örnek verirsiniz ama buna yönelik de bir çağrı olarak değerlendirilebilir mi?
Yani zaten bu yapay zeka ile ilgili ilk problem Facebook'un bir sohbet robotu meselesinde çıktı. Herkesin hatırlayacağı bir durumdur bu. Robotlar kendi aralarında dil oluşturunca, kendi aralarında bir konuşma frekansı, bir konuşma dili geliştirince robotların fişini çekmek zorunda kaldılar, sohbet robotlarının. Çünkü bu ileride neye gebe olacaktı bilinemiyordu. Bunun gibi birçok olay var. Birçok çalışmanın kamuoyuna yansımamış durumda olduğunu da düşünmekteyiz biz. Buradaki esas sorun internet ve yapay zeka uygulamalarındaki devletlerin sınırlarını, devletlerin hukukunu aşan şirket gelişimleri. Yani Twitter'ın kurallarının dünyadaki birçok devletin kurallarının üstünde olması gibi internetin anonimliği sorunu ve yapay zeka uygulamalarının tamamen bir hukuki kodifikasyondan bağımsız hareket edebilme kabiliyetine ve kötü niyetli kullanılabilme kabiliyetine sahip olması. Bu krizi çözebilmek için ilk etapta yapılması gereken Devletlerin kendi ülkelerindeki yapay zeka gelişmelerine ilişkin olarak hukuki bir takım kotasyonlar, bir kodifikasyonlar üretmesi lazım ve mümkünse bunun bu çağrıdan sonra, Birleşmiş Milletler Moratoryum çağrısından sonra internetin bölgesellik veya ülkesellik ilkeleri üzerinden bir anlaşmanın, Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın veya bir ilke kararının benimsenmesi lazım ki biz kimi neye göre yargılayacağız, hangi ihlale göre yargılayacağız, bu durum netleşmiş olsun.
Hı hı. Şu an bile özel hayatı ihlal eden, insan haklarını ihlal eden durumlar oluyor. Görüyoruz, şahit oluyoruz ama geri adım atılmadığı durumlar da çok fazla oluyor. Aslında sorunun başında, ilk sohbetin başında bunu sorarken pek de ümitli olmamalı mıyız acaba yönünde de bir soru sormuştum aslında. Yani bazı çıkar grupları rant oldukça, çıkar oldukça bu çağrılar yerini bulur mu? Cevap gelir mi?
Ya bu çağrılara cevap verilip verilmemesi tabii dediğiniz gibi aynı tedirginliği ben de yaşıyorum. Bir insan olarak, yani hukukçu kimliğimizi bir tarafa bırakırsak bir birey olarak biz de paylaştığımız bir bilginin nereye gittiğini şu anda farkında değiliz veya bilgisi dahilinde değiliz. Bununla ilgili Avrupa Birliği Temel Haklar Ajansı var. Bu da açıklama yaptı. Bu konuyla ilgili birçok dünyada birçok bu konuyu çalışan kimselerin teyakkuzda olduğunu, bu konuyla ilgili dikkatleri çekmek adına farkındalık faaliyetleri oluşturduğunu görüyoruz. Ama esas sorun biraz önce de sizin belirttiğiniz gibi bizim neye göre bunun etik veya hukuki olup olmayacağı konusundaki temel bir kodifikasyon eksikliği. Bunun için ülkelerin bir araya gelmesi gerekiyor. Ama bir bakıyorsunuz ki işte WhatsApp konuşmalarının deşifre edildiği casus yazılımların istihbarat örgütleri tarafından kullanılması vaki. Yani bu aynı zamanda kötü amaçlı kullanımın getirdiği avantajlarla beraber buna maruz kalan kişilerin hak kaybının bir denge içerisinde çözülmesi mümkün, bu aşamada mümkün gözükmüyor. Çünkü internetin tıpkı uzaydaki kara delikler gibi bilinmeyen, deşifre edilemeyen ve bilinmesi mümkün olmayan, yani bu dünyada bilinmesi mümkün olmayan ama farklı bir kendi içerisindeki farklı evrende kodları veya bilgileri elinde tutanların olduğu düşünülen bir alan. Böyle bir alanda devamlı sorunların çıkması ve devamlı verilerin kimlerle paylaşıldığı probleminin zihinlerde kalması mümkün. Burada yapılması gereken dikkatli kullanım ve özellikle yapay zekanın kullanabileceği algoritmaları veya konuşmaları alabilecek durumda olan bilgisayar, işte telefon ve tablet gibi cihazlarda bunların kapatılması ve kişinin davranışlarını ölçemeyecek duruma getirilmesi. Mesela Çin bu konuyla ilgili mobeseler üzerinden sosyal kredi uygulaması gibi bir uygulamaya evrildi. Yani bir kişinin sosyal olarak, sosyal yaşamındaki ahlaki durumuna kadar değerlendirebilen bir mekanizma, bir sistem, bir yapay zeka üretme peşinde. Bu insanı insan olarak kabul etmenin dışında artık insanı robotlaştırma veya belirli bir prosedüre tabi kılma haline getiriyor. Yani korkum şu ki robotlardan daha çok insanların robotlaşarak Bir toplum, insanların robotlaştığı bir topluma dönüşmemiz. Bu da çok kötü bir durum insanlık tarihi açısından.
Peki. Avukat Sayın Cüneyd ALTIPARMAK, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun.